yirmi sekizinci ayeti kerimenin tefsirine geçmeden önce e, ciddi bir olay. Sebebi nüzulü şöyle. yirmi sekizinci ayeti kerimenin sebebi nüzulü şöyle. İbn Abbas Hazretlerinden geliyor. Enne Ubade bin Samit, Ubade bin Samit Hazretleri sahabidir ve kâne bedriyen, Bedir'e katılan muhteşem bir sahabidir. Takiyen, çok muttakidir, takva ehlidir. Kâne lehu halefun mal yahud. Yahudilerle bunun bir muahedesi, anlaşması, sözleşmesi, yeminleşmesi vardı. Felemma haracen nebiyyü yevmel ahzab. Peygamber Efendimiz vaktaki Ahzab savaşına e, çıktığında kâle lehu Ubade. Ubade ona dedi ki, yani Efendimiz'e şöyle söyledi, teklifte bulundu. Ya Nebiyallah, ey Allah'ın Nebisi, inne ma'i, benimle beraber hamsu mi'etun minel yahud, Yahudilerden beş yüz e, kişi yeminli muahedeli var. Ve kad ra'eytu, ben de görüyorum ki en yahrucu ma'i, onlar benimle beraber çıksınlar. Feztazhara bihim alel aduvi, düşmanlara onlar da karşı gelsinler.